Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Avcı. Topkapı Üniversitesi üçüncü sınıf bilgisayar mühendisi öğrencisiyim. Ben İlkay Gökbudak ve Berkant Şimşek ile birlikte yaptığımız derin öğrenme ile kolon kanserinin tespiti hakkında yapmış olduğumuz uygulamalardan bahsedeceğiz. İlk önce genel olarak bir tanıtım yapacağım. Neler yapmışız, neler, hangi aşamalardan geçmişiz. Ondan sonrasında benim kısmımı anlatıp ondan sonraki kısımlarda da arkadaşlarım bahsedecek. Bizler teşhis koymamız için verilerimizi belli bir modelden geçirmemiz gerekiyor, eğitmemiz gerekiyor. Şimdi model. Modeli nasıl eğiteceğiz? Öncelikle modele eğitim konusuna girmeden önce biz verimizi modele girecek e, uygun formatlara dönüştürmemiz gerekiyor. Nedir bu uygun formatlar? Örnek verecek olursak. Atıyorum belli uzantılarda olan verileri almak gibi olabilir. Yeniden boyutlandırma olabilir. Mesela ResNet modelinde iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört boyutlarını kullanıyoruz mesela. Başka ne olabilir? R G B değerlerini sıfır bir aralığına düşürmek gibi olabilir. sıfır bir aralığına düşürürsek bu sefer de daha keskin, daha basic, daha doğru neticelenmiş sonuçlar elde edebiliriz gibi. Modeli eğitmeye geldi sıra, artık verilerimiz modele girebilecek seviyeye geldi. Artık modeli eğitmeye geldi. Modeli eğitmek için ise verileri kullanacağız. Fakat modeli eğitebilecek seviyeye getirebilmek için derin ağ mimarisi olan C N N'i kullanıyoruz. C N N görüntüleri tanımaya ve işlenmesine olanak tanıyan bir derin ağ mimarisidir. Bu işlevleri yerine getirebilmesi için ise, e, katmanlar kullanılmakta. Nedir bu katmanlar? Hani çok fazla katman var. İşte birkaç tanesini daha iyi konuya hakim olabilmek açısından anlatacak olursak, atıyorum konvolüsyonel katmanlar var. Görüntüler, veriler üzerinden özne niteliklerin çıkarılmasını sağlıyor gibi. Havuzlama katmanları var. İşte boyutları daha da küçülterek daha net sonuçlar elde edilmesini sağlıyor gibi gibi. Şimdi modelimizi eğittik işte C N N derin ağ mimarisi katmanları kullanaraktan. Bu model eğitildikten sonra atıyorum bir veri girdik. O verinin bize sonucunda bu işte hasta ya da değil şeklinde sonuç verecek şekilde tasarlanmış olacak. Öncelikle gerekli kütüphaneleri bilgisayarımıza indirmekteyiz. Ardından gerekli kütüphaneleri işte projemize yüklemekteyiz. Kısaca bahsedecek olursak bu kütüphanelere TensorFlow kütüphanesi derin öğrenme modellerini oluşturmak ve eğitmek için kullanılan bir kütüphanedir. Operating System dosya ve dizin işlemlerini kullanmak için kullanılan bir kütüphanedir. OpenCV, diğer bir deyişle C V iki kütüphanesi OpenSearch Computer Vision'dan gelmektedir. Görüntü dosyalarını işleme, okuma, yazma, döndürme, filtreleme, dönüştürme işlemleri için kullanılan bir kütüphanedir. PIL kütüphanesi Python Imaging Library'den gelmektedir. Görüntü formatını kontrol etmek ve yeniden boyutlandırmak için kullanılan bir kütüphanedir. Matplotlib kütüphanesi ise grafiksel veriler oluşturmak için kullanılan bir kütüphanedir. NumPy kütüphanesi ise, e, çok boyutlu dizilerde işlemler yapmak, matematiksel işlemleri gerçekleştirmek için kullanılan bir kütüphanedir. Ardından burada ise verilen resmin formatı okunabiliyorsa döndürmekteyiz, okunamıyorsa I O error hatası verip, e, none şeklinde döndürmekteyiz. Belli formattaki veriler okunmakta, okunmazsa da hata vermekteyiz. Ardından dataset klasörümüzün içerisinde colon A C A ve colon N Olmak üzere iki farklı sınıflandırma mevcut. Hepsini dolaşmakta, uygun olmayan formattaki resimleri de silmekteyiz.
Merhaba, ben bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Berkant Şimşek. Şimdi sizlere ikinci kısmı anlatacağım. Verileri iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört boyutlarında dataset klasöründen çekiyoruz. Bu kısımda batch size otuz iki yapmışız. Verileri mini topluluklar haline ayırmışız ve her bir batch otuz iki görüntü içeriyor. Image size iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört, e, tüm görüntüleri iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört boyutlarına ayırmışız. Shuffle true verilerin e, karıştırılmasına olanak sağlıyor. Seed bir iki üç ise karıştırma işleminin rastgele olmasını kontrol eder. Data Shuffle bin, yani e, toplam veri setinden bin görüntü seçilerek tekrar karıştırmışız. Seed bir iki de rastgele, yani aynı şekilde kontrol etmek için kullanmışız. Alt kısımda ise kod veri setinden bir batch alır ve o batch'teki görüntülerin boyutlarını kontrol eder. Alt kısımda ise sınıflandırma işlemini gösteriyoruz. Class sıfır, kolon A C A sağlıklı veriler, Class bir ise kolon N sağlıksız veriler, hastalıklı olan veriler. Subplots and cols e, dört, yani verilerin bir satır dört sütundan olacak şekilde yerleşmesini sağlıyoruz. Fig size yirmi yirmi ise e, ana figürün genişliğini ve yüksekliğini yirmi yirmi ayarlıyoruz. Burada e, batch sıfır dört demişiz. Yani ilk dört görüntüyü döngüye işlemişiz. Görüldüğü üzere veriler bir, sıfır, e, hastalıklı, sağlıklı veriler. iki nokta iki veriler için ön işleme. Bu kısımda amaç tüm verilerin R G B değerlerini sıfır ile iki yüz elli beş aralığından sıfır ile bir aralığına dönüştürmek için kullanıyoruz. Böylece öğrenme işleminin daha kolay ve hızlı şekilde yapılmasını hedefliyoruz. Map fonksiyonu ile tüm değerlere erişiyoruz. Bu kısımda ise TensorFlow veri setindeki veriler NumPy dizisi formatında işlemek ve bir sonraki veri batch'ini almak için kullanıyoruz. Verileri bölümlere ayırma. Bu kısımda veri kümesinin toplam boyutunu hesaplayarak verileri eğitim, train, doğrulama, val ve test setlerine ayırarak üç grupta inceliyoruz. Lendata ifadesi toplam veri kümesinin boyutunu verir. Bu boyutlar sırasıyla yüzde altmış eğitim, yüzde otuz doğrulama ve yüzde on test olmak üzere ayarladık. Eğer başarılıysa veriler başarılı şekilde iki farklı boyuta ayrıldı komutu gelir. Başarısızsa işlem başarısızdır komutu gelir. Alt kısımda ise her bir alt küme model eğitimi ve ön belleğe alma, e, karıştırma ve önceden yüklemeyi optimize ediyoruz.
İkinci kısım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki kısmı arkadaşım sizlere anlatacak.
Merhaba, ben Topkapı Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi İlkay Gökbudak. Modelin oluşturulduğu ve modelin eğitildiği kısmı ben anlatacağım. Öncelikle modeli oluşturmakla başlıyoruz. Modelimizde Conv iki D, Max Pooling iki D, Batch Normalization, Flatten ve Dense katmanları bulunuyor. Öncelikle ilk Conv iki D katmanımızda otuz ikilik filtre kullanıyoruz. Padding same ile giriş ve çıkış değerlerini aynı oranda tutuyoruz. Activation ReLU ile negatif değerleri sıfırlayarak işimizi kolaylaştırıyoruz. Sadece pozitif değerleri tutmuş oluyoruz. Ve input shape'imizi de burada iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört çarpı üç şeklinde belirtiyoruz. Sonra Max Pooling iki D katmanı ile resmimizin boyutlarını küçülterek önemli özellikleri ön plana çıkartıyoruz. Ardından Conv iki D katmanlarımızda bu sefer altmış dörtlük filtreler kullanmaya başlıyoruz. Sonrasında Batch Normalization ile modelimizi stabilize ederek modelimizin performansını daha iyi hale getiriyoruz. Flatten ile iki boyutlu matrislerde tutulan özelliklerimizi tek boyutlu vektörlere indiriyoruz. Bu sayede Dense katmanını hazır hale getiriyoruz. Dense katmanında önce altmış dörtlük filtre ve Activation ReLU kullanıyoruz. Ardından Softmax kullanarak verilerimizi iki sınıfa ayırmış oluyoruz. Ardından modeli derliyoruz. Modeli derlerken optimizatör olarak Adam optimizatörünü kullanıyoruz. Loss fonksiyonumuz olarak Sparse Categorical Cross Entropy olarak kullanıyoruz. Metrics Accuracy belirleyerek modelimizin başarı oranını accuracy oranı üstünden değerlendireceğiz. Model Summary diyerek modelimizi daha detaylı bir şekilde görüyoruz. Katmanlarını ve toplam parametresini ve eğitilebilir parametrelerini bu şekilde görmüş oluyoruz. Ardından modelin eğitildiği kısma geçiyoruz. Öncelikle modelin eğitimi sırasında kullanılacak callback fonksiyonlarımızı bu kod satırına yazıyoruz. Öncelikle TensorBoard callback'imizi yazıyoruz. TensorBoard callback modelimizin log kayıtlarını belirlediğimiz klasörün içine tutmaya yarıyor. Checkpoint fonksiyonumuz modelin performansını validation loss üzerinden ölçerek e, en iyi halini colon nokta keras ismiyle kaydediyor ve aralarından sadece en iyi validation loss halini kayıtlı olarak tutuyor. Reduce alert fonksiyonumuz validation loss'umuzun değişmemesi ya da daha kötüye gitmesi durumlarında öğrenme oranını düşürerek aşırı öğrenmenin önüne geçmemize olanak sağlıyor. Ardından modelin eğitildiği kısma geçiyoruz. Modelimize train ve validation datalarımızı veriyoruz. Batch size'ımızı otuz iki olarak belirliyoruz ve callback fonksiyonlarımızı yazıyoruz. Epoch olarak kırk epoch kullanmayı tercih ettik. yirmi epoch'a göre daha iyi bir sonuç aldığımızı fark ettik. Ardından modelimiz kırk epoch'ta eğitiliyor ve sonra modelimizin eğitim sırasında elde ettiği sonuçları görüyoruz. Train loss'umuzu, train accuracy'mizi, yani train verileri üzerinden elde ettiğimiz loss ve accuracy değerlerini, aynı şekilde validation loss ve validation accuracy'mizi ve test loss, test accuracy'mizi burada görüyoruz. Burada sonuçlarımızı yazdırıyoruz. Train loss'umuzu, validation loss'umuzu ve test loss'umuzun güzel oranlarda olduğunu burada gözlemleyebiliyoruz. Ardından accuracy ve validation accuracy sonuçlarımızı grafik haline getiriyoruz. Burada epoch sayısı arttıkça validation accuracy'mizin accuracy değerine yaklaştığını görüyoruz. Aynı şekilde loss ve validation loss kısımları için de aynı grafiklendirmeyi yapıyoruz. Burada validation loss'umuzun epoch sayısı arttıkça genel loss değerimize yaklaştığını görmekteyiz. Sonrasında modelimizin Confusion Matrix baz alınarak elde ettiği Precision, Recall ve Accuracy değerlerimizi burada görüyoruz. Precision, pozitif değerlerin ne kadar doğru bir şekilde tahmin edildiğini bize veriyor. Recall, gerçek pozitif değerlerin, yani true pozitif bölü true pozitif artı false negatif sonucumuzu bize veriyor. Accuracy de genel doğruluk oranımızı bize veriyor. Burada bu kısımda Precision, Recall ve Accuracy değerlerimizin iyi bir oranda olduğunu gözlemlemekteyiz. Ardından modelimizi gerçek verilerle test etme kısmına geliyoruz. Öncelikle modelin ilk defa göreceği verileri ayrı bir klasörümüzden çekiyoruz. Shuffle'ını false yaparak karıştırmadan almasını amaçlıyoruz. Test edilecek değerlerin target size'ını burada veriyoruz ve batch size'ını otuz iki olarak veriyoruz. Ardından prediction kısmında modelimizin bu veriler üstünden tahmin yürütmesini istiyoruz. Sonrasında elde ettiği tahminleri ve verilerin gerçek sınıflarını Matplotlib kullanarak görselleştiriyoruz. Burada verimizin önce gerçek sınıfını, ardından modelimizin tahmin ettiği sınıfı yazdırıyoruz. on adet A C A ve on adet N görüntüsünü modelimize test ettiriyoruz ve burada tüm sonuçların doğru bir şekilde yazıldığını görmekteyiz. Ardından modelimizi daha sonra kullanmak için kaydetme işlemindeyiz. Model nokta save diyerek models klasörümüzün içine kolon model v dört nokta keras diyerek kaydediyoruz ve daha sonrasında modeli kullanmak istersek de modeli models klasörümüzden çekiyoruz ve compile'ını false yapıyoruz. Çünkü manuel bir şekilde derlememiz lazım modelimizi. Ardından loaded model nokta compile diyerek yine Adam optimizatörünü kullanarak modeli tekrardan derliyoruz. Bu sayede tekrar kullanıma hazır hale getiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi çalışmalar.